Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft serimizin ilk bölümündeyiz. Burada Minecraft videosu çekerek çok ilginç şeyler gerçekleştireceğiz. Öncelikle ben dünyamı önceden oluşturmuştum. Şöyle başlıyoruz. Videoya başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız videomuza like atıp kanalımıza abone olup bir de bildirimleri açmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Bildirimleri açtığınız zaman her zaman telefonunuza bildirim geliyor ve ilk yorumu siz atabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle dünyamızı açıyoruz. Kusura bakmayın, biraz yavaş açılıyor ama. Hoppa. Bu Minecraft serisine her zaman devam edeceğiz arkadaşlar. Ve dünyamızı açtık. Aha, ağaçta doğdum. Şöyle gidelim. Amacımız elmas bulmak arkadaşlar. Bakalım bu bölümde elmas bulabilecek miyiz? Şöyle bir şu an bir ormandayız. Neyse. Odunumuzu kırmaya başlayalım. Hoppa. Arkadaşlar odunu da kırıyoruz. Amacımız oyunu bitirmek olacak. Şu an oyunumuz gayet güzel gidiyor. Hop. Şuradan bir ağaç daha kırıp kendimize çalışma masası yapacağız. Sonra alet edevatlarla yapıp madene inip demir ve elmas bulacağız. Böylece kendimizi geliştirebiliriz. Umarım hepiniz Minecraft'ı seviyorsunuzdur. Minecraft sevenler aşağı yorumlara yazabilirler. Merak ediyorum, gerçekten çok oynuyor musunuz? Şöyle tekrardan aşağı iniyoruz. Şöyle. Buradan da odunu kıralım. Şu an bir dere yanındayız sanırım. Bu yüzden kendimize bir tekne yapmak da gerekecek. Eminim. Hop. Evet, sanırım bu kadarlık odun yeter. Şunları bir çevirelim öncelikle kalasa. Şunu alalım. Şöyle çevir çevir çevir. Şöyle arkadaşlar. Şöyle eşyamızı yapıyoruz. Azıcık kendimize çubuk yapmamız gerekiyor ve çalışma masasını koyuyoruz. Ya aman, yanlışlıkla çamaşır makinesi dedim. Hoppa. Şöyle bir kendimize bir balta, bir de kazma yapsak çok iyi gider. Başka ne yapabiliriz? Bir de şöyle bir kürek yapsak. Şöyle kendimize sandal, bir tekne yapalım. Bir dakika. Durun.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Küçük ufak bir sıkıntımız oldu, kusura bakmayın. Şöyle çalışma masamızı da alıyoruz. Evet. Şöyle bir denize gidelim. Meşe teknemizi de şöyle koysak. Evet. Ay bir dakika durun. Ay durun, dengemi ayarlayamadım ha şöyle. Arkadaşlar ben niye dönüyorum böyle? Yani kontrolü etsem şöyle. Arkadaşlar kusura bakmayın, biraz telefonumda sıkıntı var ama. Sonunda kontrol edebiliyorum. Şöyle bir denizde dolaşalım arkadaşlar. Eğer burada oyunu bitiremezsek ikinci videosunda mutlaka çıkacağım. Şuradan şöyle tekne alalım. Şöyle alalım teknemizi yanımıza da ileride lazım olur. Evet. Şimdi biraz madene girip taş kıralım ve kendimize taş setler yapalım. Şöyle. Bu direkt böyle ormanın ta dibine gitsek, bu dağlardan kurtulsak da işimiz daha pratik. Eğer köy bulursam köydeki sandıklardan eşyalar bulup demir golemleri de kırabilirim. Şöyle. Hop, Allah düştük. Bir canımız gitti. Ama olsun, bizde 10 can daha var. Yeni çiçekler gelmiş sanırım oyuna. Hoppa. Arkadan bu arada televizyon sesi geliyor, kusura bakmayın. Elimden geldiğince videoyu daha düzgün şekilde çekmeye çalışıyorum ama şu teknemizi atlayalım. Yola koyulduk. Şöyle gidiyoruz. Ben bu seriyi sevdim ya. Bunu belki her gün bile video gelebilir arkadaşlar. Bu arada okullar açılıyor. Heyecanlı mısınız? Bunu da yorumlara yazmanızı isterim. Şöyle. Sonunda düz bir yere geldik. Tekneden ineyim şöyle. Ha, teknemiz nereye gitti ya? Neyse. Şuradan gidelim şöyle. Şöyle bir maden bulsak çok iyi olacak. La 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 la.
Arkadaşlar, ben bu arada Minecraft'ı yıllardır oynuyorum ama şu an ilk videomuz olduğu için normal başlıyoruz. Normal oyuncuymuş gibi. Şöyle gidelim. Hop. Evet. Sonunda işte biraz taş bulduk. Şu bir crafting table'ı koyalım şöyle. Şöyle çalışma masasından. Tahta kazmamız hazır. Bunlardan aslında bir fırında yapsak çok iyi olacak. Şöyle kıralım. Uuu, 14 tane taş aldık elimize. Evet. Şunları önce bir çubuğa çevirsek. Kılıç. Balta. Durun arkadaşlar. Kazma. Kürek. Ve çapamızı da yaptık. Evet, çapayı da yaptıktan sonra. Şimdi o zaman şu tahta eşyalarımızı bir atalım. Çubuk falan kalsın. Bir sıralama yapalım, şunları yanımıza ekleyecek. Kürek buraya, çapa buraya. Bunu da al. Bu kadar ya, basit. Bayağı eğlenceli. Şöyle gidelim. Şöyle gidiyoruz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, şimdilik videoyu bitiriyorum. Kendinize hoşça kalın diyorum. Hoşça kalın. Bay bay.